Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile sizlerle birlikte olacağız. Sevgili kankalar, bugün ne göstereceğim size biliyor musunuz? Bedava Bitcoin kazanacağımız bir sistem. Bitcoin küçüğüne bildiğiniz gibi Satoshi diyoruz biz. Satoshi'ler toplana toplana bir Bitcoin ediyor arkadaşlar. Eskiden bu çok veriliyordu. Şimdi Bitcoin'in değeri bildiğiniz gibi çok yüksek olduğu için dört buçuk milyon T L civarında. O yüzden ufak ufak Bitcoin'ler topluyoruz. Bu tür Bitcoin'leri de e, ister FaucetPay cüzdanınıza, ister G-Wallet cüzdanlarınız gibi cüzdanlarınıza toparlayabiliyorsunuz. Şimdiki göstereceğim sistemde de e, FaucetPay'a direkt ödeme yapabiliyorsunuz. Direkt cüzdanlarınıza çekebiliyorsunuz. FaucetPay'in size ne avantajı var arkadaşlar? E, ufak olarak da olsa Bitcoin'lerinizi orada toplayabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir kripto paralarınızı orada toplayabiliyorsunuz. Haydi gelin şimdi videoya başlamadan önce e, bir kanalımıza abone olalım. Videolarımıza bir like atalım. Sizin gibi sevgili izleyicilerimizin, saygıdeğer arkadaşlarımızın desteklerine çok ihtiyacımız var. Bize atacağınız bir yorum, bize yazacağınız e, bir cevaplar bizim için çok önemli sevgili dostlar. Şöyle bir kanalımıza geldiğimizde çok güzel kazanç videoları var. En son dün bir video paylaşmıştım. Gümüş alın, zengin olun arkadaşlar. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Ee, benim söylediğim zamanlarda gümüş iki buçuk üç T L civarlarındaydı. Ki bu sözümü unutmayın. Bugünün tarihini not alın. Ee, bir sene sonra yine sizlerle görüşürüz. E, hatta bir hafta on gün öncesi elli lira olan sınır arkadaşlar, kırk dokuz elli civarında olan sınır şu anda elli altı elli yedi seviyelerini zorlamakta. Onunla ilgili de bir video atmıştım. Şurada gördüğünüz gibi Trump Coin, Solana, ücretsiz Shiba, bizim kanalımızdaki videolarımızın yüzde doksan dokuzu tamamen yatırımsız sistemler arkadaşlar. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Cebinizden çıkacak beş kuruş paranız yok. Şimdi gelelim sisteme. Bu kadar laga luga yeter demişsinizdir hocam. Şimdi gelelim sistemimize. Arkadaşlar A D B T C. Tam ben buradan üç yıldır ödeme aldığım bir sistem. Güzel de bir sistem. beş yüz Satoshi olduğunuzda direkt cüzdanlarınıza, e, FaucetPay cüzdanınıza gönderebiliyorsunuz. Ya da bir ruble, hem ruble kazanıyorsunuz, hem dolar kazanıyorsunuz, hem bitcoin kazanıyorsunuz. Aynı anda üçünü birden kazanabiliyorsunuz. Çok da aktif olan bir sistem sevgili dostlar. Yıllardır kullandığımız bir sistem. Şimdi sisteme Gmail adresimizle bir giriş yapalım.
Dostlar sisteme giriş yaptım. Öncelikle şuradaki çekimlerimi bir görün. Ödenenleri bin üç yüz yetmiş bir, bin yüz altmış bir Satoshi. Ee, daha ilerisi var. sekiz bin dokuz yüz seksen bir Satoshi. iki bin yirmi üç diye burada en sonunu bırakmış ama burada belli bir listelemesi gözüküyor. Daha öncesi gözükmüyor arkadaşlar ki daha öncesi de var bunun. Şimdi sistemin bir ana sayfasına geleyim. Şimdi dostlar buraya geldiğimizde şurada Earn kısmı var. Şu an elimde dokuz yüz yirmi üç Satoshi, sıfır nokta sıfır üç otuz dokuz dolar, on üç nokta on altıda ruble var. Bunu diyeceksiniz ki biz rubleyi nereye çekecek? Payeer'inize çekebilirsiniz. Dolar da Faucet Pay'a gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şurada Earn kısmı var sevgili dostlar. Earn'e basıyorsunuz. Burada Surf I D S L dediği normal Bitcoin olarak dört nokta iki Satoshi görüyorsunuz. Surf I D S L U S D T dolar, şurası da ruble arkadaşlar. Sonra videolar var. Videoları izleyerek, e, kazanıyorsunuz. Sonra otomatik surfing var. Ben bunlardan çok kısa size bahsedeceğim. Birkaç tane şuradan. Öncelikle Surf I D S'den bahsedeyim arkadaşlar. Şurada hemen bir siteyi açıyorsunuz. Şurada sayaç başlayacak. Şimdi sol üst köşeye takip edin. Gördüğünüz gibi on üç saniyelik bir sayaç başladı sevgili dostlar. Buranın bitmesini bekliyorsunuz ve bu arada sayfadan ayrılmıyorsunuz. Evet, son iki saniye kaldı. Evet, buraya geldiniz. Gördüğünüz gibi dört nokta iki. Gördüğünüz dokuz yüz yirmi yedi oldu. Evet, burada görüyorsunuz. Buradan Satoshi'leri yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım. Çok kısa bir şekilde. Şuradaki saniye sayacımız bir geçsin. Bundan sonra, e, yine böyle güzel kazanç videoları gelecek. Ama ne yazık ki, e, demek ki kimsenin para kazanmaya ihtiyacı yok. Çok düşük izlenmelerimiz var. İnanılmaz derecede düşük. Yani arkadaşlar, e, kazanç elde etmek istiyorsanız bence izleyin derim. Şimdi bu Bitcoin'de arkadaşlar Satoshi olarak. Şimdi geliyorsunuz bak Surf I D S L U S D T. Hemen geliyorum Tether'a. Bak görüyorsunuz dolar burada çıktı zaten. Şurada sıfır otuz dokuz doksan üç var. Hemen Open'a geldim. Açtım şimdi sayfayı arkadaşlar. Bu arada sayfanız da açık kalabilir. Fark etmez. İsterseniz reklamda kalın. Hemen sayacın bitmesini bekliyorum köşede. Evet, süreyi gördünüz. Bitti arkadaşlar. Hemen geldim. Buraya eklendi. sıfır otuz dokuz doksan üç sıfır kırk üç yirmi dokuz oldu. Görüyorsunuz. Gayet de güzel bir oranda arttı. Şurada da e, ruble kazanım bölümü var arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Buradan da rubleleri göreceksiniz şimdi. Hemen buradan doğrulama istiyor.
Görüyorsunuz sıfır nokta dört ruble. Hemen alta iniyorum. Video I D S L'ler var arkadaşlar. Burada da video reklamları yayınlanıyor. Şu an için e, evet şurada var bir tane görüyorsunuz. üç satoshi veriyor otuz saniyelik bir video için. Hemen basıyoruz. Videonun açılmasını bekliyoruz. Bu süre zarfında ben videoyu durdurayım. Şu süre bir dolsun sevgili dostlar.
Life is a journey.
Evet, video reklamımız da bitti. Şurası da otomatik surfing bölümü arkadaşlar. Bu otomatik surf'ı açtığınızda da burada otomatikman e, surf'te olan reklam varsa onlar yayınlanmış oluyor arkadaşlar. Şurada short links'ler var. Short links'lerin kazançları biraz daha yüksek. Bu tabi ruble olarak e, short links'ler en son o seçildiği için mesela şuraya gelir de buradan e, Bitcoin'i seçerseniz sevgili dostlar, sonrasında da surfing dediğinizde ruble ya da e, o anda hangi surf varsa onu verir sizin karşınıza. Şurası da referans sisteminiz arkadaşlar. Hemen referans sistemini göstereyim size. Evet, burada da referanslarınızdan gelen e, kazançlarınızı e, direktmen görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Ne kadar kazandıklarını. İşte bir tanesi yirmi beş bin sekiz yüz yirmi sekiz Satoshi kazanmış. Güzel de bir oranda Satoshi toplamış. Hemen hemen e, bin liraya yakın bir rakamda Satoshi toplamış arkadaşlar. Bu rakam da güzel. Onun haricinde de Withdrawal'a geldiğinizde de sevgili dostlar, şuradan hemen geliyorsunuz. To Faucet Pay ya da B T C adresinize ya da Payeer'e çekimlerinizi e, sağlayabiliyorsunuz. Bu da yeni eklendi. Polygon adreslerinize de çekim sağlayabiliyorsunuz. Bunlar içerisinde benim en çok tercih ettiklerimden birisi Faucet Pay. Çünkü B T C'de biraz çekimleri yüksek olabiliyor. Limitler en güzeli Faucet Pay'a çekim yapmak. Şimdi benim sizlere bu video hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi kanalımızda sizin desteklerinize e, muhakkak ihtiyacımız var. Bir yapacağınız güzel bir yorum bizim için çok etkili. CoinEx borsasını tanıtmıştık. Onun da madenciliği hala devam ediyor. Buradan da bedava Ethereum kazanıyorduk. Seviliyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.